Oğlum örümcek tek atıyor ya.
Tek başıma soyun neye öldünüz amına koyayım?
Örümcek tek atıyor ya.
Evet, örümceği öldük.
Siz niye ceset
Abi ben bunu alayım gideyim.
Abi yok ya.
Hadi.
Ömer tek flash'ım sana verdim. İşte
Ömer.
Ben öldüm zaten amına koyayım.
<laughs> Ömer öldü.
Oradan da bir sikim yok, atlıyorum. Burada yok, ben atlıyorum şuradan.
öldün mü? <laughs> Öldün mü? Faruk.
Kimi aradın? Ne zaman aradın? Ne dedi?
Alo.
Alo.
Bir aptal akıl etmiş ya.
Bir tane ben diyeceğim.
Ne zaman bastın? Şimdi mi bastın? Ya of. Görmedi herhalde ya. Ya durma oğlum. Nasıl benim ses? Aa, kılı kılına yetişti, gördün mü?
Evet. Televizyon niye götürüyor? Lan! Ömer kapıyı tut. Kapıyı tut. Çok kaldı.
Oğlum Ömer değil o.
Neden? Nasıl tutacağım?
Ömer yok. Eyvah çabuk çabuk çabuk.
Ya aman.
Çıkamıyorum.
Gel ananı sikeyim. Oğlum 26 lira var mı zaten sadece?
O da elimdeydi böyle. <laughs>
Demek girsek S alacakmışız.
Oğlum nasıl bir saçmalık ama 26'da çıkmasın birader ya.
Ya amına koyayım. Bu gezegen bir daha gelmiyor.
Ya.
Vay amına koyayım, aşağı mı düştü o eşek? <laughs>
Ha? Allah cezanı vermesin. Lan monitörden izledim, tam kriz noktaya gidip öldüm.
Sonra bunların hepsini ben mi buldum?
Amına koyayım hurdacı olduk. Niye bulamadım? Tam yanına kadar gittim amına koyayım.
Sadece yanına kadar gittin amına koyayım. Oradan geri döndün. Şey anahtarı.
Evet.
Anahtarı aldım. Anahtarla oda açtım. Odanın içinde bir daha anahtar buldum.
Ha.
Abi anahtar daha mı buldum?
Ha. Bir item daha var. Vardı yani.
Tamam kaldır gidelim, ilk günler hızlı geçelim.
Bakayım S verecek mi? Ben onu merak ediyorum.
Kimse ölmedi bence verir.
Ya eşek Ömer bir şeyim yok deyip most profitable aldı ya. Aha S aldık lan.
Hayır oğlum. Most Profit'i ben şeye getirdim zaten. Şu neydi?
<laughs>
Marça gidelim ya.
Aynen kanka.
Yolla beni marşa, ben atlayacağım. Bak abin şov yapacak işte.
Aynen kanka. Aynen kanka. Gülen yüz.
Oha lan çok güzel. Abi ben de bunu seviyorum aslında.
Sen ne anlat?
Gülen yüz.
<laughs>
Alperen ölmedi oğlum. Yaşıyor. Adam öldü.
Olabilir.
Öldü
Yaşıyorsunuz mu?
Maymun ettim maymun.
Abi ben de yaptım da canım kalmadı.
La bırak peşimi orospu çocuğu.
Ömer'in cesedini de alamayız zaten. Almaya gerek yok ama koyayım ilk gün.
Mehmet yaşıyor mu?
Ben yaşıyorum da Ömer öldü.
Şovel sende miydi?
Evet, iskelet oldu.
Abi.
Ya öldüm ya. Ananı deyip öldü ya.
Dur gal gidemedim. Amına koyayım ben Backrooms'a düşüp duruyorum. Yine düştüm, <laughs> yine kurtuldum.
Bu sefer kötü topladık ya.
B. Bok yiyeceğim. B verdi amına. B ne istiyor?
Ev zaten ölünce veriyor amına koyayım. Bird. Herkes ölünce. Amına koyayım hurdacı gibi olmuşuz. Şu plakalara bak.
Ve her şeyi satacağım, kudurdum.
Sorma aynen bari krallar gibi yaşayalım.
<laughs>
Ya şuna bak amına kodumun at gibi nasıl yiyor ya. Nasıl ya?
Fena. Gene bize para zararı.
Öldü mü?
Bunun yüzünden teleport <laughs> alamayacağız şimdi. Beni öldürmeye çalıştı, kendi öldü. Ne yapıyorsun oğlum sen?